Evet, veri analizi, gruplamalar ve matematiksel işlemlerle devam ediyoruz. Şimdi ben normal veriyi okuduktan sonra ilk yaptığım şey genelde df head diyerek baştan şöyle bir 5 satır veya işte içine kaç tane yazdıysak bunu daha önceden göstermiştik. Verileri şöyle bir incelemek ilk işimiz. Yani aslında veriyi keşfediyoruz burada. Nasıl bir analiz tekniği uygularız, ne yaparız, ne çıkar, bunlara bakmamız gerekiyor önce. Örnek olarak bizim veri setimizde maaşlarla ilgili bir veri seti. Yani herhangi bir mesleği ortalama maaşını bulabiliriz. Bu şekilde hani veriye direkt bakaraktan aklıma gelen ilk soruları düşünüyorum. Şimdi ilk hesaplamamız olarak şöyle genel bir şey yapalım. Bütün veri setindeki, yani kaç satırımız var bakalım önce. Df diyorum, describe diyorum. Bu metot hesaplama yapabileceği, yani şurada sayıların bulunduğu kolonları alıyor. Bize direktmen işte kaç tane olduğunu, kaç tane anlamlı bir veri olduğunu, ortalamasını, mesela age ortalaması 33.6'ymış. Bu veri setinde 33.6'ymış yaş ortalaması. Bu şekilde de aslında ilk bakışta verimizi inceleme yapabiliriz. Şöyle genel olarak. En yaşlı kişi mesela 62'ymiş tüm veri setinde. Aslında buradaki hesaplamaları kendimiz de şu şekilde yapabiliyoruz. Df diyorum. Örnek olarak yaş kolonunu alayım. Kolonu seçiyoruz. Bu şekilde seçiyorduk. Sonra mean diyorum örnek olarak. Burada 33.6 benim yaş ortalamammış. Peki ortanca yaşı nasıl bulacağım? Medyan diyeceğim bu sefer de. Bu da benim veri setimdeki ortanca, yani veri setimi küçükten büyüğe sıralarsam en ortadaki yaş 32'ymiş. Yine aynı şekilde maksimum yaşı ve minimum yaşı da bu şekilde inceleyebilirim veri setimden. Şurada STD var. Bu da standart sapma aslında. Herhangi bir kolonun standart sapmasına da bakabilirim. Yani en genel hesaplamaları bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi daha detaylı şeyler yapalım. Yine bir kolon seçelim. Şuradan data frame'imize bakalım. Şunu biraz kısaltacağım. Şöyle 5 yapalım. Daha iyi aşağı yukarı kaydırırken kolaylık olsun. Burada örneğin erkek ve kadın olarak iki tane cinsiyetim var. Bunu biliyorum ama bütün veri setimde kaç tane erkek kaç tane kadın var bunu bulmak istiyorum. Bunu yaparken iki yöntem uygulayabiliriz. Şimdi içeride ben önce gender kolonunu seçiyorum burada. Şimdi male ve female olduğunu kesin biliyorsam, iki tane değer olduğunu biliyorsam ya şöyle de yapabilirim. Şimdi filtrelemeleri hatırlayalım. Sadece male'ları şöyle filtreleyelim. Şu şekilde bu yeni data frame'de, yani filtrelediğim şurası yeni bir data frame gösteriyor bana. Buradan gender kolonunu seçerek count diyebilirim. Yani gender kolonunda yeni sadece male'ların olduğu data frame'de 3674 tane satır var. Bunu bana söylüyor. Ama böyle uzun uzadıya yapmak yerine bir şeyi analiz ederken daha çok şöyle bir yöntem kullanıyoruz. Gender diyorum. Sonra value counts diyorum. Bunu dediğim zaman bana gender kolonunda değerleri, örneğin male ve female'i hep görüyorduk ama other diye bir değer daha varmış ve bundan 14 tane olduğunu bana söylüyor. Yani uzun uzun filtre yapmak yerine direktmen Herhangi bir kolondan value counts deyince o değerleri tek tek bize yazıp kaç tane olduğunu söylüyor. Bu şekilde daha rahat inceleyebiliriz. Hatta bunu getirdikten sonra direktmen şu sayıya erişmek istiyorsam da normal hani mantıken male dersem 3674'ü bulabilirim. Yani df gender kolonunu say değerlere göre, sonra male kaç taneymiş bana söyle diyebiliyorum. Bu şekilde de hepsini görebiliyorum. Value counts'ı kullanırken bir detay var burada. Yani her zaman bunu kullanmıyoruz ama yine önemli bir detay. Başka bir kolondan örnek verelim. Şuradan bakalım. Örneğin educational level. Bu işte üniversite mi, yüksek lisans mı, doktora mı, nereden, yani ne mezun olduğunu söylüyordu. Kolonu seçtim. Value counts diyorum. Önce bir çıktıya bir görelim. İşte hangi değerden kaç tane olduğunu söyledi. Burada şöyle bir şey yapabiliyoruz. Eğer metodun içerisine parametre olarak normalize true dersem değerleri 0 ile 1 arasında, yani yüzdelik olarak düşünelim. Eğer bu sayıyı 100 ile çarparsam %33'ü üniversite mezunuymuş, bunu söylüyor. Yani 0 ile 1 arasında değerlerin dağılımına göre bana bir sayı veriyor. Hatta bunu çarpalım yüzle. Bunu yüzle çarptığım zaman ya bu kolonun %33'ü bu değerden oluşuyormuş. İşte %20'si PhD şeklinde değer görüyor. Bu da bu şekilde önemli bir detaydı. Şimdi verimize tekrar bir bakalım. Şimdi bir kolonun içinde sayıların bulunduğu bir kolonun hepsini direkt toplamak istiyorum. Yani bu veri setinde salary'nin toplamını nasıl yaparız? Sum dediğim zaman summation, yani toplama diyor. Direkt şu kolonu ne varsa hepsini topluyor. Böyle bir sayı geldi. Ortalamasını da az önce gösterdik. Bulabiliyorduk. Şimdi ben şunu istiyorum. Bütün software engineer'ların ortalama maaşını görmek istiyorum. Burayı nasıl yapabiliriz? Burada bizim hayatımızı kolaylaştıran SQL'den de bildiğimiz bir group by metodunu kullanabiliyoruz. Sonuçta bu da bir tablo, yani o şekilde düşünelim. Kullanırken dataframe nokta group by diyorum ve gruplayacağım kolonun ismini yazıyorum. Neydi? Job title'ı alalım. Daha sonra hangi kolonda hesaplama yapmak istiyorsam veya kolonlarda, şimdilik tek bir kolonda yapalım. Maaş kolonunu alıyorum. Onu seçmem lazım. Şu şekilde seçtim. Ondan sonra da hangi işlemi yapacaksam, örneğin ortalamasını alalım. Mean diyoruz. Bunu çalıştırdığımda bütün meslekleri tek tek hepsini gruplayıp ortalamalarını buldu. Yani benim veri setimde UX designer mesleğine sahip kişiler ortalama bu maaşı alıyormuş yani. Buradan şimdi çok daha rahat bir şekilde mesleklerin ortalamalarını görebilirim. Burada ortalamasını gördüğüm gibi toplamını da görebilirim. Yani bütün sayıları toplayacak. Şu an maaşa, yani maaşların hepsini gruplayıp toplamak pek mantıklı değil ama burada metotları kullanabiliyoruz, yani onu gösterelim. Bir de bizim apply diye bir metodumuz var. Herhangi bir kolonda istediğim herhangi bir şeyi yapmama yarıyor. Yani direkt göstermek gerekirse ben bütün veri setindeki age kolonunda diye örnek verelim. Ya, herkesin yaşını 10 arttırmak istiyorum. Ya bunu direktmen şöyle yapabiliriz. Df diyorum. Age'i değiştireceğim. Bu şekilde belirttim age kolonunu. Bir atama yaptığımı söyledim. Sonra df age dedim. Bu kolonu seçtim. Artı 10 dedim.
Burası sayılardan oluştuğu için şu an herkesin age'ini 10 arttırıp df age'e geri verecek. Şu anda ekledi ama hiçbir çıktı vermedi çünkü atama yaptık. Bunu bir alt cell'de şöyle içine bakmamız lazım. Baktığım zaman age kolonunda herkese artı 10 eklemiş, zaten 62 falan görüyoruz. 59 hiç genç yaşta kimse yok. Şimdi bu şekilde bir kullanım var. Evet, ben bunu aynı şekilde apply metoduyla da yapabilirim. Apply'ın farkı ne? Yani daha avantajları ne? Ona bakalım. Yine atama yapıyorum. Bu sefer şu kolonu değiştirelim. İşte çalıştığı yıl, tecrübe, sahip olduğu tecrübeyi değiştirelim. Kolona atama yapıyoruz. Seçtim. Apply dedim. İçeride lambda metoduyla x dedim. Bu x aslında benim şu satırları tek tek x'e koyuyor. Yani input olarak satırları tek tek alıyorum. Bu kodu çalıştırdığımız zaman x de ilk başta 5 olacak, sonra 3 olacak. Tek tek bütün hepsini x'e verip şurada benim vereceğim işlemi yapacak. Örnek olarak x artı 10 diyelim. Bu apply'in içerisine bir fonksiyon yazıyoruz. Lambda fonksiyonu yazıyorum ben. Yani normal şu şekilde Python fonksiyonu da yazabilirim. İşte ne bileyim, increment tarzında bir metot yazıp burada da tabii parametre alıp ama kod kalabalığı olmasın, direktmen lambda ile basit bir şekilde yapabilirim. Zaten sadece 10 arttıracağım. Bunu çalıştırdığım zaman yine bir output vermedi. İçine bakmam lazım. Df'e bakalım. Burada herkesi 10 arttırdı. Bir öncekinde 5'ti, 15 olmuş. Şimdi apply'ı bir öncekinde şöyle dümdüz yapmıştık. Daha kolay gözüküyor. Apply'da şöyle bir bizim avantajımız var. Eğer ki tek tek bu şekilde bir değişiklik yapmak istiyorsam şurayı kopyalıyorum. Bir alt satırda yapacağım. Örneğin bütün Years of Experience kolonunu artı 10 yapacağım ama sadece tecrübesi 10'dan büyük, yani 20'den büyük olanları yapmak istiyorum. Yani herkesi değil. Şu 13'ü arttırmayacağım mesela. 20'den büyük olanlara bir 10 daha ekleyeceğim. Bu şekilde bir koşullu değişiklik yapmak istiyorsam verimde. Apply'in içerisinde direktmen tek satırda if yazabiliyorduk. Zaten Python bunu destekliyor. Dedim ki değeri 10 arttır ama eğer daha doğrusu x 10'dan büyükse arttıracak. Yani x 10'dan büyükse şunu yapacak. Burada else de demem lazım. Yani eğer 10'dan büyük değilse bir şey de yapması lazım. Else deyip x'i veriyorum. Ya aslında burada diyorum ki 10 arttır ama x 10'dan büyükse, değilse de x'i bas. Hiçbir şey yapma. Sadece x'i yerine koy yani. X'i aldım. X'i döndüm. Hiçbir şey değişmeyecek. Bunu çalıştıralım. Burada gördüğümüz gibi 20 diyecektik. 10 demişiz. Önemli değil. 15 10'dan büyük olduğu için şurada 10 kontrolü yaptık. 25 yaptı. Yani dediğim gibi buraya işte örneğin 30 dersek tekrar çalıştıralım. Şurayı da tekrar çalıştıralım. 25 değişmedi ama burası 45 oldu. Bu şekilde koşul vererek de istediğim bir değişikliği de yapabilirim metot sayesinde. Bu apply'ı group by'la da nasıl custom, yani özel kendi formülümüzü uygularız, buna bakalım. Data frame diyorum, group by diyorduk ve burada neye göre gruplayacağım söyleyeyim. Gender'a göre olsun bu sefer. Şimdi burada doğrudan herhangi bir kolonu seçip Mesela salary'yi seçip ortalamasına direkt mean diyerek bakıyorduk ama hiçbir kolon seçmeyelim ve direktmen apply diyelim örneğin. Burada elimde benim hiçbir kolonu seçmediğim için direktmen X'de, hani bir kolonu seçmediğim için, normalde kolonu seçince bu sayıları veriyordu tek tek. Direktmen male'ları filtreleyip bize verecek direktmen. Al ne yaparsan yap diyecek. Yani benim elimde ilk işlemde, ilk apply'da X'im bütün male'ları içeren bütün data frame olacak. Yani benim X deyip herhangi bir kolonu seçip burada kendi hesaplamamı yapmam lazım. Örneğin mesela salary'yi seçelim ve bunun ortalamasını hesaplayalım. Bölü diyelim. Yani bölü dememin anlamı, kendim istediğim bir formül yazıyorum kafamdan. Maaşlarının ortalamasıyla yaşlarının ortalamasını bölsün ve bize versin. Bunu önce male'lar için yapacak, tekrar söylüyoruz. Sonra female'ler, sonra da işte başka değerler varsa onlarla da tek tek bu işlemi yapıp bize basacak. Beraber bakalım. Çalıştırdığımda female'ların değeri buymuş. Male'ların bu ve other değerinin de sayısı buymuş. Burada benim uyguladığım kendi özel formülümü apply ile bütün değerlere tek tek hesaplattırdım. Böyle de kendi özel istediğim herhangi bir formülü yazabilirim. Yani genel olarak hesaplamalar, group by'lar vesaireler böyle eğlenceli. İstediğim herhangi bir şeyi yapabiliyorum. Veride bakabiliyorum içerisine. Benim elimdeki veri setine göre uygulayacağım kolonlar vesaireler, bunu önce yukarıda keşfettik. Verimde ne var? İşte maaş verisi olduğunu anladım. Baktım içerisine. Daha sonra istediğim hesaplamaları group by'lar yardımıyla hesapladım. Veya işte kendi custom formülümü uyguladım. Genel olarak bu şekilde. Sonraki videoda örneğin ben bir hesaplama yaptım ve elimde böyle 3 tane değer var. Bu değerleri nasıl grafiğe dökeriz? Basit bir şekilde, yani en temel görselleştirme tekniğiyle data frame'ini nasıl görsel hale çeviririz, buna bakacağız.